Değerlendirmesini alacağız. Baki Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yeşim Hanım. İyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Şimdi Baki Bey, e, gündeme almıştık, konuştuk. Sizle konuştuktan iki gün sonra açıklama geldi. Makarnalık buğday on bin T L, ekmeklik buğday da dokuz bin iki yüz elli T L, arpa da yedi bin iki yüz elli T L olarak belirlendi. Ve buğday için bin yedi yüz elli T L, arpa için yedi yüz elli T L ton başına destek verilecek. Nasıl karşıladınız? on dört on beş civarı bekliyordunuz değil mi hatırladığım kadarıyla?
Ee, geçen yayınınızda söylemiştik. E, hububat üreticisi düşük alım fiyatına hazırlanıyor diye. E, zaten e, yine çaydaki olduğu gibi hububatta da sosyal medya üzerinden duyurulması bu konuda kamu yönetiminin mahcubiyetini gösteriyor. Eğer maliyet üstü bir fiyat açıklanacak olsaydı bunun mutlaka e, bak kabine toplantısından sonra ya da Tarım Bakanlığı'nın yapacağı bir basın açıklamasıyla e, çiftçimizin öğrenmesi mümkün olacaktı. Geçen yıl dokuz bin olan e, makarnalık buğday on bine, e, sekiz bin iki yüz elli lira olan e, ekmeklik buğday dokuz bin iki yüz elli liraya, e, yedi bin olan arpa da yedi bin iki yüz elliye. Artış oranları enflasyonun yüzde yetmiş beş olduğu bir yerde, buğdayda yüzde on birde, arpada yüzde üçte kaldıysa, en son açıklanan e, TÜİK verilerine göre buğdayda kendimize yeterliliğimiz doksan beş buçuk, arpada yüzde doksansa, yani yetersizsek ve pandemi koşulları, savaş koşulları, tahıl koridoru eğer bize bir şeyleri öğretmiş olsaydı, bugün açıklanan bu fiyatın e, maliyetin üstünde olması gerekirdi. Artı bin yedi yüz elli lira e, buğdayda, yedi yüz elli lira e, arpada fark prim desteği denilen, aslında prim desteği olan e, bu desteklerin de bir yıl sonra ödendiğini düşündüğümüz durumda,
Hı hı. iki bin yirmi üç ödemeler alınmamıştı, öyle hatırlıyorum değil mi Baki Bey?
evet, böyle bir durumda çiftçi serbest piyasada tüccarın ve ihracatçıların maalesef insafına terk edilmiştir. Geçen yılki fiyatlar düzeyindeki bir e, satış fiyatıyla da çiftçinin gelecek yıl hem buğdaydan hem arpadan geri çekileceği, bunlardaki üretimlerin azalacağı e, öngörülüyor. Öngörülmelidir. Dolayısıyla bizim e, TZOP'un on seksen yedi diye açıkladığı maliyet hesabı, Ziraat Mühendisleri Odası'nın on bir nokta on iki lira olarak açıkladığı maliyetin üstüne çiftçi karını da koyduğumuzda on beş T L beklentinin olduğu bir yerde açıklanan, mahcupça açıklanan bu alım fiyatı çiftçiye üretme demektir. Bunun yanında iki düzenleme daha yapıldı. Ee, iki bin on sekizden beri yasaklı olan, e, Yeşim Hanım, biz bir kendi buğdayımızı işleyip un makarna yapabiliyoruz. Bir de dahilde işleme rejimi kapsamında Rusya, Ukrayna ağırlıklı yurt dışından e, buğday alıyoruz. Bunu işleyip un makarna olarak ihraç ediyoruz. E, biz iki bin on sekiz yılından beri yasaklanan yerli buğdayla un makarna yapımına izin verdik.
Hı hı.
iki bin on sekizde neden yasaklanmıştı? Şimdi neden izin verildi? Eğer biz yerli buğdayımızla un makarna yapıp satabiliyorsak iki bin on sekizden beri bu politika neden bize göre yanlış bir şekilde uygulanıyor? İkincisi, dahilde işleme rejimi kapsamında sekiz on milyon e, ton buğday alıyorduk. Geçen yılda yurt dışından son derece on bir milyon ton gibi yüksek düzeyde e, yurt dışından buğday aldık. Bunun da e, Ekim'in
Bu yıl ne kadar alacak T M O?
şimdi alımlar vardı, depoları zaten dolu. Burada da şunu tartışmak lazım. E, yirmi bir Haziran'dan yirmi bir Ekim'e kadar yurt dışından buğday ithal etmeyeceğiz deniliyorsa, ki biz hep edilmemesini savunuyorduk. E bu neden Ekim ayına kadar? Bundan sonra alınmayacak mı? Bir yanlışı iki doğruyla e, dengelemek mümkün değil. Üretim sorunu, üreticinin alanda kalma sorununun çözülmediği bir ortamda bu fiyatlarla gelecek yıl çiftçi e, buğday ve arpadan maalesef kaçacak. Geçen yılda mısıra yüzde beşlik bir artış verilmişti. Mısır üretiminde de kendimize yetersiziz. Bu şu anlama geliyor. Üreten üretici e, cezalandırılıyor. Ee,
Özür dilerim, sesim şu anda geliyor mu size? Tamamdır.
evet.
Peki şunu soracağım, e, araya girmiş oldu mu? T M O'nun stokları dedik, yani alım yapılacak mı? O konuda kesin bir net bilgi yoktu değil mi?
Şimdi bunun iki boyutu var. Her zaman şu söyleniyor. Gerekli önlemler alındı, randevuda, kotada sorun olmayacak. Geçen yıl da söylendi, yaşadık. Şu anda T M O e, alım için randevu sistemini başlattı. Ne kadar ürünü alacak o belirsiz. Stokları dolu. Bu stoklarındaki e, ürünleri satmadan e, kendi depolarına, e, silolarına, lisanslı depolara, bir de geçen yıl şöyle bir uygulama yapıldı. Yetmediği için e, açık alanda toprak örtüsünün altında depolandı.
Hı.
O konuda da e, ciddi e, soru işaretleri var. Yeter.
Yangın alan, açık alan, onun miktarı yok mu, belli değil mi? Açıklandı mı?
Şimdi onu söyleyeyim. E, açık alana depolanan buğdayda Yeterli işçi olmadığı için kalifiye olmayan işçilerle depolanan buğdayda çok ciddi e, zararların olduğu söyleniyor.
Buyurun.
Bu rakamın açıklanmasını bekliyoruz bir. Ayrıca e, Konya Çumra'da e, yedi bin beş yüz ton buğday çalındı. Kocaeli'nde bir silo patlamasında, T M O'nun silolarında on üç siloda sekiz, e, on beş bin ton buğday yandı. Biz hep şunu savunuyoruz. E, kamu yönetimi şeffaf olmalıdır, doğru bilgiler vermelidir ki sektörün tüm bileşenleri de önünü görebilsin, planlama yapabilsin. T M O'nun stokları ne kadardır? Ne kadarını elinden çıkaracaktır? Ve bu yeni sezon için açıklanan bu fiyatlarla çiftçinin ne kadar ürününü alacaktır? Orada da T M O'nun sayfasına baktığımızda e, üretimin T M O tarafından alınan oranları son beş yıldır açıklanmıyor. Toplam ürünün hepsini alacağız demek ayrı bir şey. E, T M O'nun sayfasında yüzde yirmisinin de alındığı, o yıl hiç alınmadığı, yüzde üçünün de alındığı bir ortamda geçen yıl üreticinin ne kadar ürünü T M O tarafından satın alınmıştır? Ve bu toplam üretimin ne kadarına karşılık gelmektedir? İkinci boyut da Toprak Mahsulleri Ofisi ödemelerini kırk beş gün sonra ödeyecek. Enflasyonun yaşandığı bir ortamda çiftçiye kırk beş gün sonra ödeme yapacak e, olunması, çiftçinin, özellikle küçük üreticinin, borçlu çiftçinin, bankalara borçlu çiftçinin ürününü daha düşük miktardan tüccara satması anlamına gelecek ki gerek düşük fiyat açıklama, gerek e, ödemelerin kırk beş gün sonra yapılacağı, gerekse ne kadar ürünün alınacağının net olarak bilinmediği bir ortamda e, bizim buğday üzerinden, arpa üzerinden tarımsal üretim planlaması yapma şansımız yoktur.
Hı hı. Evet, peki e, şimdi üreticinin sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. dokuz bin iki yüz elli T L, yani çok düşük bir, değil mi? Siz e, üreticilerle zaten bu rakamın, açıklanan fiyatların çok düşük olduğunu söylüyorsunuz ama bir vatandaş olarak e, Baki Bey, biz de cebimizi düşünüyoruz. Yani neden? Şimdi bunun ekmeği var, simiti var, değil mi? Enflasyonist ortamda konuşuyoruz ya. Ekmek ve simit fiyatlarına zam gelir mi? En merak edilen soru.
Bakın, bakın geçen yayında da söyledik. Ee, üretim maliyetleri düşmeden ve bunun içerisinde fırıncıların kendi ek maliyetleri, maya, tuz, işçilik dahil olmak üzere sürekli artıyorsa fiyatların düşmesini tüketiciler olarak bekleyemeyiz. Orada da Ticaret Bakanlığı'nın koyduğu bir kısıtlama var. Ekmek fiyatında şunu geçemezsin, simit fiyatında şunu geçemezsin. Serbest piyasa ekonomisinden bahsediliyorsa, Ekmek ve simit fiyatını nereye kadar baskılarsınız? Biz iki üç yıl önce de ekmek fiyatı üç lira mı olacak, beş lira mı, on lira mı derken bunların hepsini yaşadık. Tekrar söylüyorum, yerli üretimi, üreticiyi korumak, üretimde tutmak, önünü görmesini sağlamak, girdi maliyetlerini düşürmek ve maliyetinin üstünde alım fiyatı vermek. Şu algı yanlış oluyor bize göre. on bin lira açıklandı. Bu on beş bin lira olsaydı bize ekmek ve simit zammı olarak gelecekti. Hayır. Eğer biz üreticiye maliyetin üstünde alım fiyatı verip yeterli alımı yapmazsak üretim alanımız azalacak. Çiftçi alanını ekmeyecek. Yurt dışından almaya şu anda kısıtlama gelse bile devam edilecek. Dolayısıyla ekmeğin, e, simitin ham maddesi olan buğdaydaki sorunlar çözülmeden ekmekte, simitteki sorunlar da çözülmez. Bunu sadece e, insan beslenmesi olarak düşünmemek lazım. Buğdayda saman boyutu, arpa, hayvan yemi boyutunda da çok ciddi olumsuz etkileri olacak bu açıklanan alım fiyatlarının.
Bu yılki son olarak beklentiyi, geçtiğimiz yıl özellikle ihracat konusunda yüksek bir e, rekolte beklentisi olmuştu, karşılandı. Bu yıl ne bekliyorsunuz iklim değişikliği birlikte? Bu fiyat piyasaya nasıl yansıyacak? Şimdi ne göreceğiz? Böyle çok kısaca e, bir üç dakikam kaldı izninizle Baki Bey.
Çok kısa, çok kısa şunu söyleyeyim. Nüfus, nüfus sürekli artarken bizim iki yıl önce on yedi buçuk milyon ton, sonra on dokuz buçuk milyon ton, geçen yıl rekor dedik yirmi iki milyon ton. TÜİK'in bu yıl tahmini yirmi bir milyon ton birinci tahmin. İkinci tahminde bunun yirmi milyon tonlara düşeceği bir ortamda. Kuraklığın etkisi, girdi maliyetlerinin yüksekliği, açıklanan bu fiyatlar nedeniyle gelecek yıl çiftçinin buğday arpa ekmeyecek olması bizim e, önümüzdeki yıl ve yıllarda hububatta, e, buğdayda, arpada e, üretimimizin daha da azalacağı sonucunu doğurur ki nüfusun arttığı bir yerde bitkisel üretimde insan sağlığı için, hayvan beslenmesi için sürekliliği sağlamanın yolu maalesef bugün açıklanan düşük fiyatlar değildir. Beklentimiz şudur ve bu şekilde bir açıklama da zorunludur. Fark prim sistemi değil, güncellenecek rakamlarla buğdayda da arpada da açıklanan fiyatların revize edilmesi ve mutlaka yukarı çekilmesi gerekir. Aksi halde biz buğday üreticisini cezalandırırsak e, ekmek tüketicisini de cezalandırırız. Bu yanlış politikalardan bir an önce vazgeçilmelidir.
Peki, çok teşekkür ederim efendim katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Sağ olun, size de iyi çalışmalar, güzel bir hafta sonu sizinle olsun. Baki Bey bizlerle birlikteydi.